İstanbul Fenerbahçe Stadı'ndaki karşılaşmayı Sadık Deda yönetiyor ve tribünlerde 15.000'i aşkın seyirci kitlesi. Zemin futbol için müsait, hava soğuk, atak yapan takım Beşiktaş. Karşılaşmanın birinci dakikasından çıkılmak üzere. Metin, Feyyaz, Metin. Defanstan dönen top tekrar Feyyaz'ın olduğu noktaya iniyor. İkinci dakika. Ceza alanı içerisinde topa eliyle müdahale eden futbolcu Avni. Hakem Sadık Deda penaltı noktasını gösteriyor. Rıza'nın vuruşunda Beşiktaş ikinci dakikada 1-0 öne geçiyor. Bu dakikadan sonra Gençlerbirliği takımında oyun disiplini önemli derecede kayboluyor. Evet, Rıza'nın Beşiktaş'a kazandırdığı ilk golü tekrar seyrettik. Maçın başında gelen golden sonra Beşiktaş'ın ataklarının ardı arkası kesilmiyor. Sinan'ın ortasına kafayı vuran Ziya ve durumu 2-0 yapıyor 8. dakikada. İlk 8 dakikada gelen iki golden sonra Beşiktaş Gençlerbirliği karşısında çok rahat bir oyun sergiliyor. Ziya'nın golü tekrar görüntüye geldi. Fikret, Metin, Hüsamettin, tekrar Metin ceza sahasında. Kendisini Hasan kovalıyor. Kale sahasında topu dışarı atan futbolcu Feyyaz. Ulvi, Samet, Kadir. Beşiktaş'ın çok rahat top gezdirdiği dakikalar. Orta alanda Fikret başarılı bir futbol oynuyor. Bir anda boşta kalan futbolcu Feyyaz topu kaleci Okan'ın yanından ağlara gönderdiğinde maçın 19. dakikası. Gol Feyyaz'dan, Beşiktaş 3-0 öne geçiyor. Bu gol tekrar görüntüde. Hüsamettin bir Gençler Birliği'ne atağını önledikten sonra karşı atak. Fikret. Karşısında Avni. Sinan. Kadir. Feyyaz. Okan. Hüsamettin. Ziya. Ve bu pozisyonda Okan'ın Metin'e yaptığı hareketi hakem Sadık Deda bir defa daha penaltı diyor. Yine Rıza penaltı vuruşunu kullanıyor. Maçın 35. dakikasında durum 4-0 oluyor. Penaltı pozisyonu tekrar görüntüde. Ve yine dördüncü gol olan penaltı golü de tekrar görüntüye geliyor değerli seyirciler. Rıza. İlk yarıyı 4-0 önde bitiriyor Beşiktaş. Fikret.
Rıza Fikret tekrar ortaya çeviriyor. Feyyaz, kaleci Okan'ın hatası ve Feyyaz durumu 5-0 yapan golü 54. dakikada atıyor. Görüntüde Feyyaz. Beşiktaş'ın 5. golü. Tekrar görüntüde. Maçın sonlarına doğru Gençlerbirliği biraz daha atak ve gole yaklaşan futbol sergiliyor. Kaptan Halil İbrahim'in ortasını son anda kornere çeliyor Curkovic. Krmpotić'in vuruşunda yine Curkovic başarılı. Maçın 87. dakikasında Avni ceza sahasına giriyor. Halil İbrahim, hareketler zarif ve Gençler Birliği'nin şeref sayısı. Dakika 87, gol Halil İbrahim ve karşılaşmanın sonucu Beşiktaş 5, Gençlerbirliği 1.